Halil Recber Piyasa'dan herkese iyi günler değerli arkadaşlar. Öncelikle tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü Cumhuriyet'in babası ve kurucu babası olarak buradan tekrar Babalar Günü'nü kutluyorum. Aynı zamanda inananların Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Evet, iki bayram bir arada. Şimdi değerli arkadaşlar, piyasalarla ilgili şöyle bir çalışma yapacağım. Çalışmalarımı daha önce biliyorsunuz. Bitcoin ile ilgili son durumu şöyle bir değerlendireceğim. Borsa ile ilgili bir beklentim var. Onu paylaşacağım. Bunun yanında borsada birkaç hisseye bakarız. Arkasından tabii ki gümüş fiyatları, altın, gümüş, emtiaların hepsine zaten bakıyoruz. Paylaşımlarım devam ediyor biliyorsunuz. Eğitimlerime katılmak isterseniz de sayfamı ziyaret edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bunu da paylaştıktan sonra hemen şöyle Bitcoin ile ilgili 15-16 bin dolarken bu hatırlatmayı hep yapıyorum. Her zaman bu hatırlatmaları yapıyorum. Yapacağım da tabii ki. 69 bin dolardan 19 bin dolara düşüşü söylediğimi, 15 bin dolardan 52 bin, hadi diyelim 58 bin yükselişini. Sonrasındaki süreci zaten biliyorsunuz paylaştığım hemen hemen 72 bin, 73 bine gelene kadar ki beklentilerimi olumlu anlık çalışmalarla paylaştım biliyorsunuz. Gayet de iyi gidiyoruz. Süper diyelim. Hadi öyle diyelim. Nazar değmesin. Tahtaya vuralım. Türk geleneği. Şimdi değerli arkadaşlar, şöyle bir Bitcoin'de son tahlilde biliyorsunuz geçen hafta 73 binleri test ettikten, pardon 72 binleri test ettikten sonra güvenli bölge dedikten sonra beklediğim satışlar geldi ve 65 bin nihayetinde ara destekleri söylüyorum ama 65 bin şu an için durduğumuz nokta ve hedefimizdi. Burayı gördük. Belki dinlenebiliriz dedik. 62 bin için, bakın 62.500 için büyük olasılıkla önümüzdeki 72 saat, hemen başlığını da tabii burada koydum. Videoda görebilirsiniz. Daha doğrusu şeyde paylaşmıştım. Ne derler? Burada paylaştım. Köprüden önce son çıkış hareketi olabilir bu. 48 saat, çok kritik 48 saate girdik arkadaşlar. Bugün günlerden 16 Haziran olduğunu düşünecek olursak büyük olasılıkla salıdan sonra netleşmiş olacak benim senaryom. Bu benim senaryomun gerçekleşmesi için burası çok önemli dediğim 72 saat bugünden itibaren başladı. 25 Haziran, yani önermemin gerçekleşmesi, beklentimin gerçekleşmesi halinde, bakın burası çok önemli diyorum. Önermemin, beklentimin gerçekleşmesi halinde ki beklentimin gerçekleşebileceğini ben düşünüyorum. Şu 72 saat içinde 68.000 dahi söz konusu olabilir. 67,5-68 dahi söz konusu olabilir. Salı günü bu seviyelerin altındaki her kapanış bize, diyelim ki 68'i gördük. Sonra 67'nin altında kapanış yaptık. 66,5'lara geldik salı günü. Böyle bir durum olacağını düşünüyorum. Yani şöyle şuraya da isterseniz çizebilirim. Bunları zaten yaptığımı biliyorsunuz. Sonrasında değerli arkadaşlar 62,5'a kadar gelip hesaplarıma göre, sayımlarıma göre büyük olasılıkla 25 Haziran Salı ile 28 Haziran Cuma bu aralık çok önemli olacak. Şu anlamda çok önemli olacak. 24 saat. Buradaki 24 saat yani ya 25 Haziran Salı günü ya 28 Haziran Cuma günü Bitcoin en az %12 olmak şartıyla, maksimum şart demeyelim de tabii ki %12 olursa benim için sürpriz olmayacak. Maksimumda %20'ye kadar satış bekliyorum. Kademeli olarak 62.500, 58.500, 52.000 çok arızi durumlarda ileride göreceğimiz hareket olacak. Ama ne kadar 52.000'e çabuk gelirse o kadar Bitcoin rahatlayacak ve o kadar normal bir sürece gireceğiz. Belki Kasım'a kadar da sonra tekrar tepeleri deneme veya benim yıl sonu beklemiş olduğum 48'ler, onun altı yani 38 ihtimali orta uzun vade için hedef olmaya aday olacak. Zaten beni izlerseniz burada ben kimsenin yapmadığını yapıyorum. Saat dakika vererek bu paylaşımlarımı yapıyorum. Gerek anlık, bakın şimdi benim çalışma sistemim, oyun planım şunu diyebiliyorum. Şunu diyebiliyorum. Yani oyun planım ve tekniğim, sistemim basit, çok rahat herkesin anlayabileceği tarzda. Bitcoin 10 gün yatay, şu bantta yatay seyredebilir diyorum. Bunları defaatle, defalarca yaptığımı biliyorsunuz. Ve son 24 saat, 48 saat, son 3 saat, son 5 saat dediğim dahi oluyor. Şu yükselişi nasıl yakalamıştık rally'yi biliyorsunuz. Sonrasında da buralar güvenli satış, dikkat son 2-3 saatteyiz, çöküş gelir gibi. Buradaki dalgalanmaların %95'ini yakaladığımı biliyorsunuz zaten. Ve Ben eğer satış diyorsam arkadaşlar çok enteresan derecede insanlar bana gıcık oluyor. <laughs> Bu her tarafta böyle ama bu böyledir. Çok normaldir. Çünkü insanlar sadece alış yönlü yaparak para kazanacaklarını zannettikleri için bu piyasalarda ve maalesef bunu bilen piyasa akıllı parada çok güzel bunu kullanır. Çok ciddi toplama dönemi, çok ciddi bir dağıtım döneminin sonuna geldiğimizden bahsediyorum. Onun için bu akıllı para daha çok gaz veren taraftadır. Siz gaz alan tarafta olmayın. Dikkat edin. Teknik analizi öğrenmeye çalışın. Ama öyle roket mühendisliğini anlatır gibi veya akademik dilde matematik anlatır gibi veya Mars'a gönderilecek uzay aracının algoritmasını yazan mühendislerin çalışma sistemi gibi değil. Olabildiğince basit arkadaşlar. Olabildiğince. Toplama çıkartmayı bilmeniz yeterli. Hesap bilmeseniz de hesap makinesi varsa hesap makinesi üzerinden de yapabilirsiniz. Yani ben bunu o kadar basite indirgeyip anlatmaya çalışıyorum. Ve oyun planınız bakın arkadaşlar. En önemli şey oyun planı. Oyun planı nedir? Ben bugün alacağım ama nereden almalıyım? Veya bugün satacağım ama nereden satmalıyım? Bunu biliyor olmanız çok önemli. Oynamak çok önemli arkadaşlar bakın. Borsada oynanır. Bitcoin'de oynanır. Forex'te oynanır. Oynanmaz. Bu piyasalarda borsa oynanmaz demek, kripto piyasalarda oynamak oynanmaz demek. Efendime söyleyeyim, dünyadaki tüm finansal piyasalarda grafiği olan, düzenli grafiği olan piyasalarda oynanmaz kardeşim, öyle şey mi olur demek, bana göre burada kazanmanın en büyük parçasını yapma. Yapamazsın demek, yapma demek. Bunu dahi bilmiyor insanlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Evet, borsa oynanır arkadaşlar. Borsa oynamak gerekir. Kripto oynamak gerekir. Forex oynamak gerekir. Oynamak nedir? Hayat oynamaktır aslında. Oyun planınız olmalı değerli arkadaşlar. Oyun planınız varsa kazanırsınız. Çok dağıtmayayım. Tekrar dönüyorum. Şimdi Bitcoin'de son 72 saate girdiğimizden bahsediyorum. Senaryoyu da çizdim. Yani 11 gün içinde de büyük olasılıkla çok sert gelebilecek bir satıştan bahsediyorum ki bunun da hedefinin kademeli bir şekilde biraz önce sizlere gösterdim. 62 bin, 58 bin, 52 binlere. 52 bin belki biraz daha zaman alabilir ama 58 binlere geleceğimizi tahmin ediyorum bu noktada. Bir günde de %12 ile %20'lik satış 24 saatlik bir zaman dilimi içinde. Bu iki güne de yayılabilir ama %20'lik satış olursa beni şaşırtmayacak. Onu tekrar etmiş olayım burada. Şimdi Bitcoin'de durum bu. Hemen buradan nereye dönelim? Borsaya dönelim arkadaşlar. Borsaya mı dönelim? Hadi borsaya dönelim. Şimdi borsada büyük olasılıkla, şimdi resme bakanlar belki bunu omuz baş omuz bile diyecekler. Benim en son nerede Şöyle söyleyeyim. Bir saniye hemen şöyle bir şey açacağım size. Bir şey göstereceğim de arkadaşlar. Onu paylaşmak istiyorum. Evet, şimdi gelsin gelsin burada. Evet. Yani çok pardon.
Öne çıkabilir ya da pozitif bir açıklama da yapabilirler.
Bu benim CNBC yaptığım programda bahsettiğim birkaç nokta var. Çok önemli birkaç nokta vardı. Ondan bahsettim. Dedim ki psikolojik olarak 10.000 önemli nokta, 10.300'e kadar normal olabilecek bir tepkiden bahsettim. Biraz daha benim beklediğimin üstüne çıktı. Şimdi büyük büyük olasılıkla şurada oluşan gaplik önümüzdeki hafta dolacak. Bayram sonrası dolacaktır ama ben bayram sonrası bakın programda da bahsetmiş olduğum bir seviye var. 9500-9750. Buraya kadar bir geri çekilme bekliyorum. Bu da ne kadar sürebilir? Tahmin ediyorum ki bayramdan sonra bir hafta 10 gün içinde büyük olasılıkla biz 9500-9700'ü görebiliriz. Buradan itibaren de hesapladığımızda %9'luk bir düşüş bekliyorum bayramdan sonra. Zaman alacaktır biraz. Belki bir haftayı, 10 günü ya da biraz daha geçebilir. Ama sonuçta oraya geleceğimizi tahmin ediyorum. Durum bu. Şimdi borsa tarafında bu. Bakın borsa düşerken dahi prim yapabilecek hisselerden bahsediyoruz ki ben çok fazlasıyla buldum. Her zaman da paylaşıyorum. Israrla da paylaşıyorum. Bakın endeks düşerken Ereğli yeni rekorlar kırmaya devam ediyor. Daha doğrusu yeni rekorlar seviyesine yaklaştı. Endeks düşerken düşmeyen kağıt. Çok kağıt vardı. Çok fazlasıyla kağıt çalışıyor. Milyonluk bilgiler dediğim videom var. Mutlaka bu videomu biraz önce de burayı güncelledim. Oradan da bakabilirsiniz. Borsada bu teknikle her zaman kazanacaksınız. Bu videoyu da izleyebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Durum bundan ibaret. Hemen dönüyorum şimdi değerli arkadaşlar. Hektaş'a. Bakın Hektaş. Ben Hektaş'la ilgili yaptım. Öteki videoda da bahsettim. 50 binden neredeyse 16 binlere gelene kadar. Bakın 16 binlere gelene kadar uzak dediğim, durum dediğim bir hisse. O tarihten sonra bekledim. %40'lık neredeyse harika bir yükselişi yakaladık ama sonrasında ben 16 binin altında 16.500 bu seviyelerin altında güvenli bölge olduğunu düşündüğüm aralık biraz zaman uzadı. Yani tabiri caizse bir şey söyleyeyim mi? Beni bile tabii sinir etti. Ama bu beni bile sinir ediyorsa 36-37 yıllık borsa tecrübesi olan bir kişinin de sinir ediyorsa demek ki sona gelmiş. Ve buradan oluşacak tepkinin de çok güçlü. %40, %50'den aşağı olmayacağını düşünüyorum. Durum bu. Çok hisse var. Çok Hektaş normalde ben çok fazla bulaşacağım veya takip edeceğim bir hisse değildir ama sonuçta 3-4 tane de varantını paylaştım. Ereğli de varantını paylaşmıştım biliyorsunuz. Varant %300'lerin üstünde prim yaptı Ereğli. Orada varant piyasası tabii ki riskli, çok riskli bir piyasa. Asla öğrenmeden hiçbir şey yapmayın. Artı varantta işlem yapıyorsanız kaybettiğinize üzülmeyeceğiniz kadar para olması lazım. Onun için daha bununla ilgili eğitim almak isterseniz, bilgi almak isterseniz şunu söyleyebilirim. Varant eğitimlerim için bekliyorum. Varant eğitimleri, Günlük trade eğitimleri, kriptolar için hisse senetleri, pariteler, emtialar, opsiyonlar, reel sektörde emtialar içinde danışmanlıklar adına sayfamı ziyaret edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bekliyorum. Büyük olasılıkla dip bölgeye yakınız. Bu büyük olasılıkla buradan endeks düşse de düşmeyecek. Çok ciddi tepkilerin gelebileceği bir bölgede olduğumuzu tekrar ederek hemen gümüşe dönüyorum ve gümüşle ilgili arkadaşlar senaryom daha önce de bahsettim. Büyük olasılıkla bakın Cuma günü gayet iyi bir kapanış oldu. Ayın 7'sinde tarihi satışın arkasından yeni dipler çok kısa kaldığı için büyük olasılıkla senaryoyu şöyle söyleyebilirim. Temmuz ayına kadar bir rekor görme olasılığımız, yani Temmuz ayı derken Temmuz ayında ben rekor görebiliriz diye düşünüyordum. Belki biraz zamanlama uzamış olabilir ama net olarak şunu söyleyeyim. Büyük ihtimalle Temmuz sonu veya Ağustos'ta biz şöyle söyleyeyim, ellerin üstünü ve elleri göreceğimizi düşünüyorum gümüşte. Durum bundan ibaret. Şimdilik bu paylaşımı yapmak istedim. Herkese tekrar iyi bayramlar diyorum. Ve tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Tabii ki başta kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin babası, onun Babalar Günü'nü de kutluyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.